Bu videoda sizlerle birlikte Almanca A1, B1 seviyeleri arasında öğrenilen bağlaçları öğreneceğiz ve bunlarla birer örnek cümle kuracağız. Siz de Almanca bağlaçları öğrenmek istiyorsanız haydi başlayalım. İlk önce pozisyon 0 bağlaçları ile başlayalım. Pozisyon 0 bağlaçları cümle içerisinde 0. konumdadır. Bu nedenle bu bağlaçlardan sonra cümle olduğu gibi gelir. Yani bu bağlaçlardan sonra özne, fiil, varsa nesne şeklinde cümle devam eder. Bazılarından sonra eğer kullanılan özne ve fiil ortaksa cümle gelmek zorunda değildir. Sıfat gelebilir. Pozisyon 0 bağlaçları und, denn, aber, oder ve sondern'dir. İlk önce und ile başlayalım. Und Almanca'da ve anlamına gelir. Örnek: Emma ist traurig und deprimiert. Emma ist traurig und deprimiert. Emma üzgün ve bunalımda. Burada Emma ortak olduğu için artık und'dan sonra tekrarlamıyoruz. Sadece ilgili sıfatı kullanıyoruz. Traurig Almanca'da üzgün anlamına gelirken deprimiert sein bunalımda olmak ya da morali bozuk olmak anlamlarına gelir. Aber, aber, ama anlamına gelen bir bağlaçtır. Örnek: Ich bin fix und fertig, aber ich kann nicht schlafen. Ich bin fix und fertig, aber ich kann nicht schlafen. Çok yorgunum ama uyuyamıyorum. Burada aber'dan önce virgül kullanılıyor. Daha sonrasında ise cümle olduğu gibi geliyor. Fix und fertig sein Almanca'da çok yorgun olmak demek. Bu bir kalıp. Schlafen ise uyumak demek. Sondern, sondern ama aksine anlamlarına gelen bir bağlaçtır. Aber ile farkı tezatlık belirttiği şeylerin alakalı olmasıdır. Aber'da bir cümle açıklanırken önceki cümlenin konu olarak aynı olmasına gerek yoktur. Ama sondern kullanıldığında bahsedilen konuların aynı olması gerekir.
Örnek: Zum Frühstück trinke ich keinen Tee, sondern einen Kaffee. Zum Frühstück trinke ich keinen Tee, sondern einen Kaffee. Kahvaltıda çay içmem ama bir kahve içerim. Burada karşılaştırılan şeylerin ikisi de birer içecek. Bu nedenle burada tezatlık belirtmek için sondern kullanılıyor. Der Kaffee kahve anlamına gelirken der Tee çay anlamına geliyor. Denn, denn, çünkü anlamına gelen bir pozisyon sıfır bağlacıdır. Örnek: Tom kam zu spät zur Arbeit, denn er hat seine Schlüssel zu Hause vergessen. Tom kam zu spät zur Arbeit, denn er hat seine Schlüssel zu Hause vergessen. Tom işe geç geldi çünkü o anahtarlarını evde unuttu. Burada denn bağlacından önce yine virgül kullanılıyor. Sonrasında ise cümle olduğu gibi geliyor. Denn bağlacından sonra. Zu Hause Almanca'da evde anlamına gelirken der Schlüssel anahtar anlamına geliyor. Fakat bu cümlede çoğul olarak kullanılıyor. Bu kelimenin de çoğulu die Schlüssel. Oder, oder, ya da, veya, yoksa anlamlarına gelen bir bağlaç. Örnek: Ich bleibe heute bei meiner Mutter oder in einem Hotel. Ich bleibe heute bei meiner Mutter oder in einem Hotel. Bugün annemde ya da bir otelde kalacağım. Burada oder bağlacından sonra tekrardan ich bleibe heute dememize gerek yok. Çünkü burada bir tekrar oluyor. Bu tekrara girmeden de bu bağlaç aynı und bağlacında olduğu gibi kullanılabilir ve bunda virgüle ihtiyaç duyulmuyor. Şimdi gelelim Nebensatz'a. Nebensatz Almanca'da yan cümle anlamına gelir. Bu bağlaçlar da yan cümle bağlaçlarıdır. Yan cümlenin en büyük özelliği yan cümlede kullanılan fiilin, çekimlenen fiilin yan cümlenin en sonunda olmasıdır. Ve Almanca'da birçok yan cümle bağlacı bulunur. Bu bağlaçlardan bazıları dass, weil, wenn, als, obwohl, ob, während, seitdem, bevor, nachdem, als ob ve damit'tir. İlk önce dass ile başlayalım. Dass kullanılan fiile dığında anlamını katar. Cümle içerisinde iki fiil kullanılacağı zaman kullanılır. Öznelerin aynı olmasına gerek yoktur. Örnek: Emma glaubt, dass ich sie angelogen habe.
Emma glaubt, dass ich sie angelogen habe. Emma ona yalan söylediğime inanıyor. Burada söylediğime fiilindeki bu diğim kısmını dass cümleye katıyor. Anlügen yalan söylemek anlamına gelirken glauben inanmak, düşünmek anlamına geliyor. Weil çünkü, için anlamına gelen bir yan cümle bağlacıdır. Eğer ilk konumda kullanılırsa cümleye için anlamı katarken ikinci konumda kullanılırsa cümleye çünkü anlamı katar ve bir sebep belirtir. Örnek: Emma lernt Spanisch, weil sie nach Spanien reisen möchte. Emma lernt Spanisch, weil sie nach Spanien reisen möchte. Emma İspanyolca öğreniyor çünkü İspanya'ya seyahat etmek istiyor. Burada ilk önce weil ile kurulan cümleyi, sonrasında ise diğer cümleyi kullandığımızda bu cümlenin anlamı Emma İspanya'ya seyahat etmek istediği için İspanyolca öğreniyor olacaktı. Lernen öğrenmek anlamına gelirken reisen seyahat etmek anlamına geliyor. Wenn, wenn, sesa ya da dığında anlamlarına gelen bir bağlaçtır. Şimdiki zaman ve gelecek zaman için kullanılır. Örnek: Wenn ich morgen Zeit habe, werde ich ins Fitnessstudio gehen. Wenn ich morgen Zeit habe, werde ich ins Fitnessstudio gehen. Yarın zamanım olursa spor salonuna gideceğim. Burada cümleye SSA yani koşul anlamını wenn katıyor. Das Fitnessstudio spor salonu anlamına gelirken die Zeit zaman anlamına geliyor. Als, als, dığında ya da ken anlamlarına gelen bir yan cümle bağlacıdır. Wenn ile genellikle karıştırılır. Ancak als sadece geçmiş zaman için kullanılır. Aynı zamanda geçmiş zamanda çocukluk dönemi, üniversite gibi dönemlerden bahsederken de kullanılır. Bu durumda ken anlamını cümleye katar. Hemen bir örnek yapalım. Als ich ein Kind war, wollte ich Anwalt werden. Als ich ein Kind war, wollte ich Anwalt werden. Çocukken avukat olmak isterdim. Der Anwalt avukat anlamına gelirken das Kind çocuk anlamına geliyor. Burada çocukken kelimesinin sonundaki o ken ekini aslında als sağlıyor.
Obwohl, obwohl, e rağmen anlamına gelir. Örnek: Wir sind den Kaffee draußen getrunken, obwohl es eiskalt war. Wir sind den Kaffee draußen getrunken, obwohl es eiskalt war. Hava buz gibi olmasına rağmen kahveyi dışarıda içtik. Burada e rağmen anlamını cümleye obwohl katıyor. Eiskalt Almanca'da buz gibi anlamına gelirken trinken içmek anlamına geliyor. Ob, ob, ipmediğini, ıpmadığını anlamlarına gelen bir yan cümle bağlacıdır. Bir şeyden emin olmadığınızda, bir kararsızlık olduğunda, bir belirsizlik olduğunda bu bağlacı kullanarak bu anlamı cümleye katabilirsiniz. Örnek: Ich bin mir nicht sicher, ob ich in Spanien leben will. Ich bin mir nicht sicher, ob ich in Spanien leben will. İspanya'da yaşamak isteyip istemediğimden emin değilim. Sicher sein Almanca'da emin olmak anlamına gelirken leben ise yaşamak anlamına geliyor. Während, während, sırasında ken anlamlarına geliyor. İki olay paralel bir şekilde yapıldığında bu bağlaç kullanılıyor. Örnek: Ich trinke türkischen Kaffee, während ich Zeitung lese. Ich trinke türkischen Kaffee, während ich Zeitung lese. Gazete okurken Türk kahvesi içerim. Her iki eylemi de aynı anda gerçekleştiriyorum. Bu nedenle burada während kullanıyorum. Der türkische Kaffee, Türk kahvesi anlamına gelirken die Zeitung gazete anlamına geliyor. Nachdem, nachdem, sonra anlamına gelen bir bağlaçtır. Bununla ilgili detaylı bir video çekmiştim. Dilerseniz yukarıdaki linke tıklayarak bu bağlaç ile ilgili detaylı bilgiye ulaşabilirsiniz. Nachdem'de önemli olan şey, nachdem ile kurulan cümlenin diğer cümleden önce gerçekleşmiş olması. Bu nedenle nachdem ile kurulan cümlenin diğer cümledeki zamana göre bir zaman önce gerçekleşmesi gerekiyor. Örnek: Wir gehen spazieren, nachdem wir etwas gegessen haben. Wir gehen spazieren, nachdem wir etwas gegessen haben. Bir şeyler yedikten sonra yürüyüşe gideriz. Spazieren gehen Almanca'da yürüyüşe gitmek anlamına gelir. Essen ise yemek demektir.
Bevor ise önce anlamına gelir. Bevor'da da olayların aslında bir sıralaması vardır ama nachdem'deki gibi bir kural yoktur. Örnek: Ich spiele Tennis, bevor ich zur Arbeit gehe. Ich spiele Tennis, bevor ich zur Arbeit gehe. İşe gitmeden önce tenis oynarım. Tenis spielen Almanca'da tenis oynamak anlamına gelir. Eğer futbol, basketbol, voleybol ya da satranç oynuyorsanız böyle bir durumda spielen fiilini kullanabilirsiniz. Aynı zamanda bu fiili bir enstrüman çalarken de yine kullanabilirsiniz. Zur Arbeit gehen ise işe gitmek anlamına gelir. Seitdem, seitdem, den beri anlamına geliyor. Burada sadece seit olarak da kullanmak mümkün. Örnek: Seitdem ich mich verliebt habe, kann ich nichts essen. Seitdem ich mich verliebt habe, kann ich nichts essen. Aşık olduğumdan beri hiçbir şey yiyemiyorum. Sich verlieben aşık olmak anlamına geliyor. Nichts ise hiçbir şey anlamına geliyor. Nicht ile karıştırmayın. Damit, damit için, diye anlamlarına gelir. Weil da aynı zamanda için anlamına geliyordu. Fakat weil sebep belirtirken damit amaç belirtiyor. İkisi arasındaki fark bu. Damit yerine um'u da kullanılabiliyor. Ancak bu durumda öznelerin kesinlikle ve kesinlikle aynı olması gerekiyor. Damit için ise böyle bir kural geçerli değil. Özneler aynı da olabilir, farklı da olabilir. Örnek: Ich spare Geld, damit mein Bruder sich ein Auto kaufen kann. Ich spare Geld, damit mein Bruder sich ein Auto kaufen kann. Erkek kardeşim kendine bir araba alabilsin diye para biriktiriyorum. Burada özneler birbirinden farklı. Das Geld para anlamına gelirken das Auto araba anlamına geliyor. Als ob, als ob, mış gibi anlamına gelir. Als ob bağlacı ile Konjunktiv 2 kullanılır. Örnek: Tom sieht so aus, als ob er traurig wäre. Tom sieht so aus, als ob er traurig wäre. Tom üzgünmüş gibi görünüyor. Aussehen Almanca'da gibi görünmek anlamına gelir. Traurig sein ise üzgün olmak demektir.
Almanca öğrenirken öğrendiklerinizi pekiştirmek için Almanca Türkçe bir kaynak arıyorsanız oluşturmuş olduğum Almanca çalışma dosyaları tam size göre. Her birinin içerisinde 1000'den fazla boşluk doldurma sorusu bulunuyor. Almanca A1 ve A2 çalışma dosyalarında konu anlatımları yer almasa da konularla ilgili önemli ipuçları var. B1 çalışma dosyasında ise konu anlatımı da yer alıyor. Aynı zamanda her birine cevaplarınızı kontrol edebilmeniz için bir de cevap anahtarı ekledim. Dosyaları incelemek ve satın almak için açıklama bölümündeki linke tıklayabilirsiniz. Şimdi gelelim pozisyon 1 bağlaçlarına. Bu bağlaçlar cümle içerisinde ilk konumdadır. Bu nedenle bu bağlaçlardan sonra fiil gelir. Bildiğiniz gibi fiiller Almanca cümle yapısında çok önemlidir. Ve normal bir cümle içerisinde fiiller her zaman ikinci konumda bulunur. Pozisyon 1 bağlaçları cümlenin birinci konumunda bulunduğu için bunların hemen sonrasında ikinci konumda fiil gelir. Bu bağlaçlardan bazıları deshalb ve trotzdem'dir. Bunlar B1 seviyesinde bilinmesi gereken pozisyon 1 bağlaçlarıdır. Deshalb Almanca'da bu yüzden, bu nedenle anlamlarına gelir. Deshalb yerine deswegen de kullanılabilir. Örnek: Ich habe verschlafen. Deshalb habe ich die S-Bahn verpasst. Ich habe verschlafen. Deshalb habe ich die S-Bahn verpasst. Uyuyakaldım, bu nedenle metroyu kaçırdım. Verschlafen Almanca'da uyumak anlamına gelirken verpassen kaçırmak anlamına geliyor. Trotzdem, trotzdem. Yine de buna rağmen anlamına geliyor. Bu obwohl ile çok karıştırılıyor. Obwohl e rağmen anlamına gelirken trotzdem buna rağmen anlamına geliyor. Yani bu nedenle öncesinde bir cümleye ihtiyaç duyuyor. Örnek: Ich habe verschlafen. Trotzdem habe ich die S-Bahn nicht verpasst. Ich habe verschlafen. Trotzdem habe ich die S-Bahn nicht verpasst. Uyuyakaldım, yine de metroyu kaçırmadım. Gelelim zweiteilige Konnektoren kısmına, yani ikili bağlaçlara. Bu bağlaçlardan bazıları entweder oder, weder noch, nicht nur, sondern auch, sowohl als auch ve je desto'dur. Haydi gelin şimdi bunların anlamlarını öğrenelim ve örnek cümleler kuralım. Entweder oder Almanca'da ya ya da anlamına gelir. Örnek: Zum Frühstück trinke ich entweder ein Glas Orangensaft oder eine Tasse Tee. Zum Frühstück trinke ich entweder ein Glas Orangensaft oder eine Tasse Tee. Kahvaltıda ya bir bardak portakal suyu ya da bir fincan çay içerim.
Burada bir seçim var. Bu nedenle entweder oder kullanılıyor. Bunların arasında virgül yok. Weder noch ise ne ne anlamına geliyor ve olumsuzluk belirtiyor. Zaten olumsuzluk belirten bir bağlaç olduğu için cümle içerisinde tekrardan cümleyi olumsuzlaştıracak nicht ya da kein gibi şeylere ihtiyaç duyulmuyor. Örnek: Emma ist Veganerin. Sie isst weder Fleisch noch Fisch. Emma ist Veganerin. Sie isst weder Fleisch noch Fisch. Emma vegan. O ne et ne de balık yer. Yani ikisini de yemiyor. Buradan böyle bir anlam çıkıyor. Der Fisch balık anlamına gelirken das Fleisch et anlamına geliyor. Sowohl als auch. Bu ise hem hem de anlamına gelen bir ikili bağlaçtır. Örnek: Zum Abendessen habe ich sowohl Tom als auch Emma eingeladen. Zum Abendessen habe ich sowohl Tom als auch Emma eingeladen. Akşam yemeğine hem Tom'u hem de Emma'yı davet ettim. Burada da yine virgül kullanılmıyor. Das Abendessen akşam yemeği anlamına gelirken einladen davet etmek anlamına geliyor. Nicht nur, sondern auch ise sadece değil aynı zamanda anlamına geliyor. Burada bir vurgu oluşuyor. Yani bir şeyi daha çok böyle altını çizmek, vurgulamak istiyorsanız böyle bir durumda bunu kullanabilirsiniz. Örnek: Tom kann nicht nur Spanisch, sondern auch Türkisch sprechen. Tom kann nicht nur Spanisch, sondern auch Türkisch sprechen. Tom sadece İspanyolca değil, aynı zamanda Türkçe konuşabiliyor ya da aynı zamanda Türkçe de konuşabiliyor. Burada dikkat etmeniz gereken şey bu iki cümlenin birbirinden virgül ile ayrılması. Bunu İngilizce'deki not only but also olarak düşünebilirsiniz. Sonuncusu ise je desto. Bu da ne kadar o kadar anlamına geliyor. Bu bağlaçlardan sonra sıfat geliyor ve bu sıfatın komparatif olarak kullanılması gerekiyor. Örnek: Je mehr ich arbeite, desto weniger Zeit habe ich. Je mehr ich arbeite, desto weniger Zeit habe ich. Ne kadar çok çalışırsam o kadar az zamanım oluyor. Arbeiten çalışmak anlamına gelirken haben sahip olmak anlamına geliyor. Almanca dil bilgisi kurallarını mantığını kavrayarak ve eğlenceli bir şekilde öğrenmek isterseniz Udemy'de bulunan online Almanca kurslarımıza göz atabilirsiniz.
Önceden kaydedilmiş ders videolarından oluşan bu kurslarda aynı zamanda derslerden sonra öğrendiklerinizi pekiştirebilmeniz için mini testler bulunuyor. Dersleri dilerseniz telefondan, dilerseniz bilgisayardan dinleyebilirsiniz. Bu kurslara kayıt tek seferlik, aylık abonelik değil. Yani bu kurslara bugün kayıt olduktan sonra kurs içeriklerine ömür boyu erişim sağlayabilirsiniz. Dilerseniz dersleri şimdi, dilerseniz birkaç ay sonra dinleyebilirsiniz. Kurs içeriklerini incelemek, ön izlemesi açık olan dersleri ücretsiz izlemek ve %25 indirimli kayıt olmak için açıklama bölümündeki linke göz atın. Bir sonraki videoda görüşürüz, hoşça kalın.